bir süre Çin'de virüs ortaya çıktığı andan itibaren Çin çok sertler sert tedbirler almaya başladıktan sonra Türkiye bu olaya genel olarak bir kayıtsız bir şekilde yaklaştı. Ama işin içerisine İran girince işler biraz değişir gibi oldu yine de yine de e, tam bir ciddi bir teyakkuz hali olduğu söylenemez. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir takım çalışmalarının olduğunu, bir takım tedbirleri erkenden aldığını ya da aldırmak istediğini devlete biliyoruz, görüyoruz. Ama çok daha önceden olabilecek bir takım şeyler yapılamadı. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin meclis grubu toplantısında bir önceki çarşamba günü e, bunu bir tür saldırı olarak bir tür değil doğrudan Türkiye'ye yönelik bir saldırı olarak tanımladı ve daha önceki tüm saldırıları olduğu gibi bunu da bertaraf edeceğini söyledi ve ondan sonra bir müddet ortalıkta gözükmedi. İşte bu ortalıkta gözükmediği süre içerisinde zaten başından itibaren bu sürecin yüzü olan, devlet adına yüzü olan Fahrettin Koca yalnız kaldı. Bazen yanına başka bakanları da alarak ama genellikle tek başına basın toplantıları yaptı ya da e, sosyal medya üzerinden bilgilendirme yoluna gitti ve bütün bunları yaparken de son dönemde Türkiye'de pek alışık olmadığımız şekilde yumuşak bir üslupla herkese seslenerek sakin sakin e, ve tamamen herkesi bir e, birlikte tutmaya yönelik her türlü ayrımı, kutuplaşmayı bertaraf edici bir söylem kullandı. Bu kısa zamanda da toplumun farklı kesimleri tarafından e, benimsendi, sempatik bulundu, sahip çıkıldı.